Işık Tutanlar.
T R T İstanbul Radyo stüdyolarında hazırladığımız Işık Tutanlar'a hoş geldiniz sevgili dinleyenler. Teknik yönetmenimiz Burhan Cengiz, program yapımcımız Zeynep Matur, programı hazırlayan ve sunan ben Zeynep Bayraktutan. Bugün yine çok özel bir konuğum var. Yayıncı, yazar ve kendini hala öğrenci olarak niteleyen sevgili Kerim Güç. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Evet, ben sizi çok iyi tanıyorum. Özellikle sosyal medyadan anneniz Cemal Nur Sargut hanımefendi ile beraber yaptığınız söyleşilerle takip ediyorum. Hiç kaçırmamaya çalışıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ve sizin biraz hayat hikayenizi dinlemek istiyoruz. Hala sizi bilmeyen, tanımayan dinleyicilerimiz açısından tasavvufla olan aşkınızı, tasavvufla tanışmanızı biraz dinlemek istiyoruz.
E, estağfurullah. Eh, eyvallah. Efendim ben aslında köken olarak mühendislikten geliyorum. Ve bin dokuz yüz doksan altıda Amerika'ya gitmiştim ve, e, orada da daha çok analitik konular üzerine çalıştım. E, bir enformatik sistemler master yaptım. Bir de M B A master yaptım. Ve hayatım hep analitik mantık üzerine kurulu. on dört sene Amerika'da yaşadım. E, dolayısıyla hep bir bugünkü modern insan klasmanı içerisinde olmaya çalışan bir insandım.
Hı hı. Evet.
iki bin on yılında sanki bir değişim başladı yavaş yavaş. Biraz daha matematik, daha doğrusu fizik ilimlerinden metafiziğe doğru bir sürüklenme, e, başladı ve onunla <laughs> güzel.
Bu, bu sürüklenme nasıl başladı? Bence orası önemli. Yani hani mum dibine ışık verir mi vermez mi? Vermiş.
<laughs>
Belli ki vermiş. Ailenin katkısı çok büyük herhalde.
Estağfurullah. E, ailenin tabii aslında ben uzun süre aileden uzak yaşama amacındaydım.
Hı hı. Evet.
Annemin tabii çok dominant bir karakteri ve çok seven insanların olması, adeta öğrencilerinin bir, e, onun çocuğu gibi olması belki de beni biraz kıskandırdı.
Evet. Evet.
E, dedim ki ben uzaklaşayım, evet.
Uzaklaştınız.
Uzun süre, e, ondan uzaklaştım fakat daha sonra tabii kürkçü dükkanına dönme tabiri hepimizde olduğu gibi kürkçü dükkanına bir dönüş, köklerimize döndük.
Evet. Evet. <laughs> Evet. Köklerinize döndünüz.
İşte sütten ağzımız yandı ve, e, o modernitenin gerçek manada bizim aramadığımız bir şey olduğunu veya arayışımızın, e, gerçek arayışımızın o olmadığını anladım.
Evet, evet, evet. Hmm, anladınız. Hı hı, hı hı.
Ben bunu şeye çok benzetiyorum. E, Paulo Coelho'nun bu meşhur simyacı içerisinde Hazreti Mevlana'dan, yani Mesnevi'den içinde bulunan bir hikayesi var.
Hı hı, hı hı, evet.
E, işte bir adamın bir rüyası sonucunda rüyada devamlı bir hazine arayışı içerisinde olduğu, bir hazinenin bulunduğu, onun Mısır'da olduğu, e, Mısır'a gittiği ve, e, Rüyasında gördüğü adreste o hazineyi aramaya başladı. Ama e, tabii oradaki insanların onu yakalayıp hapse attıkları, hapiste de bir gardiyanla karşılaşması ve o gardiyanın da aynı rüyanın kendisi tarafından görüldüğünü ve hazinenin aslında İstanbul'da olduğunu söylediğini kendi rüyası itibariyle ve adamın da aslında hazinenin gerçek manada kendi evinin altında olduğunu bulması ve bütün bu Mısır'a gitmesi, çok uzun süre, çok meşakkatli bir hayatın arkasından tekrar kendi hazinesinin aslında kendi evinin altında olduğunu öğrenmesi.
Hı hı. Evet. Bulmasın. Hı hı.
Bu da ben çok benzetiyorum kendimi bu hayata.
Evet. Ama işte o meşakkatli hayat olmasa belki o evinin altındakini bulamayacaktı.
Kesinlikle, kesinlikle mümkün değil çünkü aynı şekilde.
Sizin için de galiba, değil mi? Evet.
Bence bütün insanlar için bu e, meşakkat dediğimiz, ızdırap dediğimiz, negatif gördüğümüz her şeyin aslında bizim hayatımızda çok farklı ufuklar açtığını görüyoruz.
Evet. Evet. Ne güzel. Ve böylelikle tasavvufla da tanışmış oluyorsunuz.
Evet, iki bin on yılında İstanbul'a dönüş yaptım, kesin dönüş yaptım Amerika'dan ve e, yavaş yavaş burada fizik ile ilgili konulardan biraz daha ayrılıp kariyerimi de daha sosyal bir alana e, taşıma ihtiyacını hissettim ve orada e, hem yayıncılık e, hayatım başladı, yayıncılıkla başladı.
Hı hı. Yayıncılık da başlamış oldu.
Hem e, yayıncılıkla beraber aynı zamanda bir tahsil daha yapma ihtiyacı doğdu.
Hı hı.
Burada tasavvufa e, anlamak için onu bir akademik olarak, çünkü biz matematikçiler hep aslında bu işe biraz bilimsel yönden yaklaşırız.
Hı hı. Evet. Bilimsel bakıyorsunuz. Evet.
E, ve e, kendimi bir anda metafizik biliminin içerisinde buldum.
Hı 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 hı.
Felsefe gibi, kelam gibi e, tasavvufta bir metafizik ilimi.
Ne kadar güzel.
E, ve akademi içerisinde bulundum. Dolayısıyla çok da yadırgamadığım bir alandı, e, sevdiğim bir alandı. Hem okumak suretiyle hem de bir parça annemle bir araya gelip onunla e, hasbihal etmek suretiyle e, bu işin içerisinde kendimizi bulmuş olduk.
Hı hı. Ne kadar güzel. Evet. Evet, bizler de sizlerin sayenizde bizler de hayatı sorgulamaya başladık.
Estağfurullah.
Öyle söyleyeyim.
Es, es, estağfurullah.
Kendimizi sorgulamaya başladık.
Estağfurullah.
Gerçekten bu yayınların çok etkisi olduğunu düşünüyorum. Hani böyle bazen çıkmaza girdiğimizde e, hep böyle ne yapacağımızı şaşırırız ya.
Evet.
Yani bir el veren, bir destek veren biri, bir yer, bir şey ararız. O zaman işte sizler karşımıza çıktığınız zaman e, yavaş yavaş rahatladığımızı, bazı sorularımızı e, cevabını aldığını hissediyoruz ve kendimizi iyi hissediyoruz aslında. O yüzden de e, bence çok doğru yerde, doğru bir zamanda başlamışsınız. Çünkü sizin yorumlarınız da çok güzel.
Estağfurullah.
Yani tamam, anneniz gerçekten bu konuda çok e, üstat diyelim ama siz de çok güzel yorumluyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. Sizin güzelliğiniz, sizin güzel görüşünüz, işte Amerikalıların bir lafı vardır. E, güzellik gözdedir aslında, gözün sahibindedir. Karşısındaki güzellik değil.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim böyle bir şey yaptınız.
Ama çok ihtiyaç olduğumuz bir zamanda belki de yani hani o karşımıza çıkınca hani dört elle sarılıyoruz, <laughs> öyle söyleyeyim.
Evet. <laughs> Eyvallah.
Ee, peki e, nasıl gidiyor çalışmalar? Bu, bu çalışmalarınız nasıl gidiyor tasavvufla ilgili?
Çok güzel gidiyor.
Çok okumak gerekiyor mu? Çok araştırmak gerekiyor mu? Nasıl bir <laughs> Nasıl bir yer orası?
Valla e, yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadan?
<laughs>
Çok okumak mı? E, aslında çok okurken bir anda tabii evet. E, başta e, bilgi edinmek amaçlı çok okuma e, durumu söz konusu oldu.
Hı hı.
E, ama e, aynı zamanda okudukça e, bu adeta bir zenginliğin farkına varıyorsunuz ve annem hep söyler.
Hı hı.
Benim en büyük zevkim yeni şeyler öğrenmektir.
Hı hı.
Bence insanın e, zaten biraz da yaş aldıkça, olgunlaştıkça artık hayattaki diğer zevkleri yavaş yavaş azalıp gerçekten bilgi edinme en büyük e, zevki haline geliyor.
Evet. Evet.
E, sadece bilgi edinmek değil, bunu biriyle paylaşmak çok çok daha büyük bir e, zevk haline geliyor.
Hı hı. Çok daha güzel. Evet.
Bir insan hayatta en başarılı olduğu an bana göre bir e, o e, frekansa girdiği an, yani o akış der e, sevgili Sinan Canan e, yazarım, e, bir akışta olmanın vermiş olduğu e, güzellikten bahseder.
Hı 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 hı. Evet. Güzellik.
O onu mesela bir gitar çalma hadisesi olarak şey yapar.
Evet. Evet. Hı hı.
Hiçbir şey düşünmediğiniz ve tamamen e, külli, ben ona manevi açıdan baktığımız zaman külli bir e, yapıyla direkt bağlantı kurduğunuz bir an oluyor.
Hı.
E, ne e, hata yapmaktan korkuyorsunuz, ne e, herhangi bir şey düşünme ihtiyacınız var. O an sadece o akıştan besleniyor oluyorsunuz.
Hı hı.
Ve o noktaya geldiğiniz zaman işte kendi hürriyetinizi tekrardan, içinizdeki hürriyeti tekrardan bulmuş oluyorsunuz.
Evet.
Çünkü hayat bizi sosyal olarak bir takım şeylerle sınırlıyor.
Ki evet, kesinlikle.
E, korkuyoruz acaba beğenirler mi, beğenmezler mi, desinler, demesinler konusunda bir gerçek.
Hı. Tabii, evet. Hayatımızın bir gerçeği halinde. Evet.
Ama o e, frekansa girdiğiniz zaman, o alana girdiğiniz zaman, o akışa girdiğiniz zaman o zaman herhangi bir şey düşünmüyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
O gitarcılarla çok benzetiyor kendini.
<laughs> Evet.
O gitar çalarken, evet kendisi de çok güzel çalar.
Doğru. O da çok güzel çalıyor bu arada. <laughs>
E, gitarı çalarken o tamamen o enstrümanla tek bir vücut olmasından dolayı.
Başka bir dünyaya giriyor. Evet. Hı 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 hı.
E, biz de bunu aslında akademide yaşamaya başladık. E, hep tek bir vücut olarak hareket etmeye başladık.
Evet.
Ve o tek bir vücudun o müthiş bir orkestra ve orkestranın içerisinde her biri birbirinden farklı, birbirinden farklı özellikte olan insanların birleşerek bambaşka işte o t- t- aynen, aynen.
Hı hı. Hı hı. Birleşerek bambaşka bir tınının çıkması. Evet, çok güzel. Ben e, tabii son zamanlarda çok fazla e, bu teslimiyetle alakalı müthiş bir e, hani e, düşünceye girdim, öyle söyleyeyim.
Evet.
Araştırıyorum, bakıyorum, teslim oldum diyorum ama aslında olmuyorum.
Kesinlikle.
Yani hani e, Cemal Nur Sargut'u dinlerken onun acılar karşısında işte e, ne kadar mutlu olduğunu, mutlu olmamız gerektiğini ama bunun ne kadar zor bir çizgi olduğunu, insanın onu o noktaya gelebilmesi için gerçekten çok büyük aşamalar geçirmesi gerektiğini görüyorum.
Evet. Evet. Çok, çok, çok.
O yüzden de hani bu sizlerden birkaç şey dinlemek isteyen, sizi bulmuşken <laughs>
Estağfurullah.
Ya, ya ben <laughs> evet, e, çok teşekkür ederim.
Yanımda. <laughs> Olur mu? Siz de çok gerçekten bu anlamda bilgilisiniz ve bilgilerinizi de çok güzel aktarıyorsunuz. Ya teslimiyetle alakalı biraz sohbet edelim mi?
Tabii tabii.
Nasıl, kolay mı, zor mu?
Ee,
Ee, hangi noktada teslim olabiliriz?
şöyle anlatayım. Yani zorluğunu şöyle anlatayım. Ee, bir Miraç hadisesiyle, Peygamber Efendimizin geçmiş olduğu Miraç hadisesine bakıyoruz. Ve orada e, peygamberin e, anlatıldığı kadarıyla, rivayet edildiği kadarıyla belli e, bir sıralamada çeşitli peygamberlerle karşılaştığını anlıyoruz, öğreniyoruz. E, Miraç kitabı var. İbn Arabi'nin Miraç kitabında, El Miraç kitabında böyle bir e, anlatım var. Ve o anlatım içerisinde adeta kozmik bir yolculuğun olduğu, bu kozmik yolculuğun en altında Adem'le başlayan ve en alt kademede Ay e, karşılığı olarak, gezegen olarak Ay'la başlayıp Satürn'e kadar giden bir yolculuktan bahsediyor.
Hı hı.
E, ve burada dokuz gezegen geçiliyor. dokuz gezegenin her biri de bir e, peygambere karşılık geliyor ve her peygamberin kendi özelliğini burada ortaya çıkartıyor. Siz tabii bir kronolojik e, sıra bekliyorsunuz. Tarihsel, akademisyen, akademisyen mantığıyla bakarsanız hiçbir kronoloji yok.
Evet. <laughs> Yok.
Ve en üst seviyede Satürn dediğimiz, yani en yukarı noktaya geldiğinde, en yüksek gezegende olan peygamber e, beklediğimiz peygamberlerden belki biri değil.
Değil.
Yani biz Musa, İsa gibi bir beklentimiz var.
Evet. En çok bilinen peygamber İbrahim peygamber.
E, bilinen peygamber ama İbrahim peygamber en yukarıda, en yukarı makam olarak.
Hmm.
Bunu da açarken İbn Arabi şu şekilde açıyor. Teslimiyet e, İbrahim makamıyla alakalı bir konu. Yani diğerlerinin hepsi yapılır, yapılır, yapılır ama en yüksek noktaya geldiğiniz zaman o teslimiyet noktasıdır.
Hmm. Ama evet. Evet.
O teslimiyet noktasına gelindiği andan itibaren gerçek manada e, biz ona e, hakkel yakin e, kelimesi kullanıyoruz. Yakin e, terminolojik olarak e, şüphesiz bilgi sahibi olmak demek. Bir konuda şüphesiz bilgi sahibi olmak demek.
Hmm. Evet.
Tasavvufta bunu üç kademede anlatmış. İlmel yakin, öğrendiğiniz, okuduğunuz konular üzerinden e, şüphesiz bilgiye sahip olmak.
Hı hı.
Aynel yakin, aynı Arapçada göz demek.
Hı hı.
Göz, yani görmek vasıtası, aynen görmek vasıtasıyla yakine ulaşmak, o bilgiye sahip olmak.
Gözün gördüğüyle. Ay. Hı hı. Evet.
Hakkel yakin de yaşamak manasında.
Yaşamak. Görmeden, etmeden, değil mi?
Ve hepsi birleşmiş oluyor. Ben bunu şey gibi anlatıyorum.
Evet, evet.
Mesela Amerika benim için hakkel yakin bir kavramdır.
Ha.
Neden? Ee, ilmel yakin okum okuyarak okuyarak öğrendim ama ayrı.
Oku, okuyarak.
Onu geçtim.
Tabii.
Aynel yakin üzerinden uçakla uçtum. Ha, altta baktım, hepsini gördüm oradaki şey.
Doğru. Ve yaşadınız.
Amerika'da yaşadım. on dört sene yaşadım.
<laughs>
Artık o benim için hakkel yakin. Ben onlar herhangi bir dil bilgisiyle ilgili bir konu olduğu zaman, bir deyim ortaya çıktığı zaman onu yaşadığım için tamamen o, o bilgiye hakimim.
Evet. Fikir sahibisiniz artık. Hı hı. Hı hı hı.
Orayla ilgili bilgi. Buna hakkel yakin deniyor.
Hı.
Ve peygamberin o e, yukarı çıkışında en üst nokta, yani hakkel yakin olduğu nokta teslimiyet anı itibariyle.
Teslimiyet. Teslimiyet.
Ve tabii İslam kelimesinin gelişme noktasına baktığınız zaman, etimolojiye baktığınız kökünüz zaman o da teslimiyetten geliyor.
Hmm. Kökü aynı. Doğru. Doğru. Evet.
Dolayısıyla İslam, teslimiyet ve barış hepsi aynı kökenden geliyor.
Hı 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 hı.
Ve buna baktığınız zaman da teslimiyetle huzur arasında bir irtibat sağlamış oluyorsunuz.
Kesinlikle.
Çok zor bir şey teslimiyet.
Hem huzur hem özgürlük. Aslında her şey var da önemli olan o çizgiyi aşabilmek.
O çizgiyi yakal. Çünkü bir yerde muhakkak sizi aman dur bir dakika niye niye soru işaretleri geliyor.
<laughs> Evet, ve bir soru işareti geliyor. <laughs> Geliyor, evet.
Şimdi e, aynen.
Sınıyor yani. Evet, sınanıyoruz. Onun farkındayız ama yine de çok zor.
Bu manevi boşluk içerisinde Batı da kendini çok geliştirmeye çalışmış. Bunlardan bir tanesi Eckhart Tolle. Eckhart Tolle'un çok güzel bir lafı var. Benim çok hoşuma gidiyor. Diyor ki hayat bir yolculuk gibi. Bildiğimiz klasik bir laf.
Hı hı.
Hayat bir yolculuktan ibaret. O bunu bir nehir, bir ırmağa benzetiyor. Şimdi e, siz isteseniz de istemeseniz de bu nehrin akışına kapılacaksınız ve gideceksiniz.
Evet.
Başka şansınız yok.
Yok.
Ancak kendinizi teslim etmezseniz bu akışa, bu akışa saygı göstermezseniz ağırlık yapacaksınız.
Hı hı. Hmm.
Bu sefer dibe çökeceksiniz. Bunda bir sorun yok. Ama dipte taşlar var.
Hmm.
Bu sefer taşlara vura vura gideceksiniz. Yine gideceksiniz.
Darbe ala ala.
Gitmeme şansınız yok. Çünkü böyle bir statiklik yok. Hep bir dinamizm var. İsterseniz o darbeleri ala ala e, şey yaparak vücudunuzda o şeyleri görerek, isterseniz de kendinizi nehrin üstüne bırakmak suretiyle nehrin akışına huzurla gideceksiniz.
Gidersiniz. Evet. Bırakarak huzurla gidersiniz. Evet.
Tabii bunun için de yaş almak veya olgunlaşmak, tecrübe almak gerekiyor.
Evet. Tecrübe. Evet. Yaşadıklarınızla da alakalı.
Muhakkak yani bu çok güzel bir şey. Onları yaş...
Ama ne güzel anlattınız.
<laughs> Estağfurullah.
Evet, hep aklımda kalacak şimdi o taşlar.
Taşa çarpmanız da iyi bir şey.
<laughs> Evet. Evet.
Nasıl olsa e, gelecekte soğuk bir suyun içindesiniz.
Evet.
Çok ağrı yapmaz.
Doğru.
Yavaş yavaş.
<laughs> Yine de taşlardan uzak duralım.
<laughs> Gene de yani lüzum yok.
<laughs> Doğru.
Ne lüzum var?
Evet, çok güzel anlattınız. Çok teşekkür ederim. Gelelim yazarlık kimliğinize. İki güzel kit- kitap, Kendini Rahat Bırakma ve ondan önce Yolda Bir Kuşa Rastladım. Ne kadar güzel bir ismi var. Yolda Bir Kuşa Rastladım.
Evet.
Nasıl bir kuştu bu?
Şimdi yolda bir kuşa rastladım. Ben biraz evvel anlattım hikayemle aslında e, o e, kırılma noktası.
Hmm. Onu anlatıyorsunuz.
Aslında benim kuşum annem.
<laughs> Evet.
<laughs> Herkesin bir kuşu var tabii.
<laughs> Oh, ne güzel bir kuş sizinki.
<laughs>
<laughs> Evet.
Annemin e, tanınması, gerçek manada tanınmak işte benim o Amerika'dan önceki ve sonraki haya- hayatım.
Hı hı. Evet, evet.
Ve rastladığım dediğim nokta annemle tekrardan buluşmam belki.
Tekrar buluşmanız, evet.
O buluşma bana e, bambaşka bir yol çizdi. Ve işte dediğim gibi o fizikten metafiziğe doğru bir yolculuğun e, başlaması.
Hı hı.
O yolculuğun niyet vadisi.
Hmm.
O hikaye aslında Feridettin Attar'ın Mantıkut Tayr yani Kuşların Dili adlı kitabından esinlenerek yazıldı.
Evet. Hı hı.
Orada da kuşların, e, X miktarda kuşun Kendilerinin padişahı olan Zümrüt-ü Anka dedikleri kuşa ulaşma çabaları içerisinde geçtiği bir yolculuk.
Hı hı. Evet. Hmm.
Bu yolculuğun, değil mi?
Ne güzel hi- o hikaye size benzemiş değil mi?
Ve o hikaye ben yancısıyım. <laughs> Biz öyle deriz yazarlar yancısıyız.
<laughs> Yancısı.
Yani öyle büyük bir hikaye var.
Evet, evet, evet.
Ee, çok kadim bir hikaye, çok bilinen bir hikaye. Ondan esinlenerek yazılmış bir hikayeydi.
Hı hı. Hı hı.
Ve temel olarak benim kuşumda o ilk her e, yolculuğun içerisinde yedi tane vadi var.
Hı hı, hı hı, hı.
Her vadide x miktarda kuş eleniyor.
Hı hı.
Çünkü o vadinin güzelliğine kapılıyorlar.
Tabii. Evet.
Bu ilk vadi dediğimiz vadi en çok e, kuşun elendiği vadi.
Yer.
Orası da niyet vadisi.
Hmm.
Dolayısıyla bu hayatımızın aslında ilk noktası niyetle başlıyor.
Evet.
O da işte kuşa rastladığım zaman.
Önce niyet gerekiyor.
Her zaman ilk, ilk, ilk şey niyet.
Sonra değil mi? Evet. Evet, samimiyet. O niyette de samimiyet belki de biraz.
Niyette e, günün sonunda samimiyet olmadan hiçbir şey olmuyor.
Değil mi? Olmadan olmuyor. Evet.
Tabii.
Diğer kitaba gelelim. Kendini Rahat Bırakma. Bana da getirdiniz. Çok teşekkür ederim.
E, estağfurullah.
Evet, keyifle okuyacağım. Neyi anlatıyor bu kitap?
E, şimdi orada da e, kendini rahat bırakma. Ben bunu biraz şeye bıraktım. E, okuma şeklini e, okuyucuya bıraktım.
Hı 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 hı. Ha,
Şimdi bunu kendini rahat bırakma, yani <laughs> bırakma diyen e, bir okuyucu kitlem var.
bırakma. <laughs> Evet.
Bir de kendini rahat bırakma, yani bırakma sanatı gibi ok- okuyan insanlar var.
Ha, bırakmak. Evet.
Dolayısıyla e, bunun iyisi veya kötüsü, doğrusu veya yanlışı yok. İkisi de doğru kendi çapında.
Evet.
Ama kendi kim, onu çözümlemeye çalıştım.
Hı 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 hı.
Ve günün içerisinde bizim bir beyaz bir siyah tarafımız olduğu, aslında tamamen gri bir hal içerisinde olmamıza rağmen bazen beyazımızın bazen siyahımızın konuştuğunu e, düşündüm.
Hı hı.
Ve beyazı ruh ve siyahı nefs olarak tanımladım.
Hı.
Ve her bir kavrama bu iki karakterin nasıl yaklaştığını anlatmaya çalıştım.
Hı hı.
Buradan da daha çok metodolojim e, kadim sözcüklerden yararlanmak oldu. Yani bir sözcüğü alıyorum, o sözcüğün kadim kökenine bakıyorum ve o köken bize neyi anlatıyor, ifade ediyor.
Hı hı. Aa, çok ilginç, çok güzel.
Mesela öyle şeyler buldum ki mesela korku kelimesi.
Hmm.
E, korkuya nefsin nasıl, yani nefs neden korkar?
Evet.
Kaybetmekten, bir birçok şey, bu maddi şeyleri kaybetmek.
Kaybetmekten. Evet.
Ne, ruh neden korkar? Başka birini kırmaktan korkar gibi.
Hmm.
E, bunlara ulaşırken de mesela e, kadim e, şeylere baktım, e, dillere baktım. En basiti burada bir örnek vereyim. E, afraid kelimesi İngilizceden geliyor.
Evet.
Aslında afraid bildiğimiz İngilizce kelime.
Hı hı.
Afraid kelimesi of, yani baş prefix olması, İngilizcesi Latince olması itibariyle bir ön ek var.
Hı hı.
O ön ek of, oradan uzak demek.
Uzak.
Afraid dediği Frida'dan geliyor. Frida da bir tanrı, bir şey tanrısı, Nordik bir tanrı.
Hmm. Evet. Hı hı.
Ve e, Zeus'un karşısında Odin'in, yani Nordik tanrısı e, e, Odin'in baş, baş tanrı, onun karısı Frida.
E, Frida aşk tanrısı.
Hmm.
O zaman bu kelimenin manası korku eşittir aşktan uzak olmak.
Aşk. Evet. O manaya geliyor.
Aşktan uzak olduğunuz noktada korku sizin için var diyor kadim.
Evet. Evet.
Ama biz onu <laughs> bugünkü kavramı çok farklı algılıyoruz.
Çok farklı algılıyoruz.
Onun için ben diyorum ki kadim yalan söylemez.
Bunları anlatıyorsunuz. Evet, çok doğru.
<laughs>
Ve, e, bu arada okura da şans tanıyorsunuz. Şu anda açtım. Bir egzersiz de var içinde.
Her bir bölümün arkasına birer egzersiz.
Egzersiz var.
Evet.
Burada, e, ne oluyor okuyucu? Biraz kendini mi tanımış oluyor?
Valla günün sonunda asıl işte o kendi kim? Yani kendimiz dediğimiz iki tane bizim bir ikizimiz var.
Hmm.
İşte doktor Jekyll, mister Hyde gibi.
Evet.
<laughs> Gündüz başka, akşam başka bir haldeyiz.
Evet.
Gün içerisinde her noktada başka bir şeyle karşılaşıyoruz.
Doğru.
O noktayı yakalayabilmek, o noktada bak korku nedir, sevgi nedir, aşk nedir, stres nedir?
Hı hı. Evet.
Bunların hepsine teker teker bakıp
Ve biz bunların neresindeyiz, değil mi?
eğer neresinde olduğunu bulursanız o zaman kendinizi bulmuş, ne mutlu bize.
Zaten ne mutlu bize. <laughs> Peki bu yolculukta, yani şu anda eminim bizleri dinleyen, e, bir sürü dinleyicimiz onu düşünüyordur.
Evet.
Yani kendilerine yolculuğa nasıl başlasınlar, nereden başlasınlar?
Hı hı, hı.
Yani bir sıkıntı var hayatımızda, hepimizin hayatında. O sıkıntıları en, e, az noktaya diyeyim. Sıkıntılar gitmeyecek, gitmemeli de belki ama en hafif şekilde nasıl atlatırız?
Evet, evet. Evet.
Nasıl bir yolculuğa çıkalım? Bize ne tavsiye edersiniz?
Estağfurullah. Ee, biz hep şunu e, düşündük. Hazreti Mevlana da bunu söyler. Bizler dünyayı değiştirmek için uğraşan insanlarız. İşte dünyanın bir takım değişikliğe ihtiyacı var, sıkıntı var, problem var.
Hı hı.
Hazreti Mevlana diyor ki ben bir zamana kadar hep dünyayı değiştirmeye uğraştım. Bir zamanda fark ettim ki dünyayı değil de kendi dünyamı nasıl değiştirebilirim?
Hı. Değiştirebilirim.
Bu kendi dünyamızda aslında e, fiziksel olarak baktığınızda veya kimyasal olarak baktığınızda e, ortada bir çekirdek ve çekirdeğin çevresinde bir membran, bir işte bir hücre zarı gibi bir durumla karşı karşıya.
Hı hı. Var.
Hücre zarı geçirgendir.
Hı hı.
Hücre zarı geçirgen olması da güzel bir şeydir. Dışarıdaki etkiyi içeri doğru almak zorunda. Oraya da bir müdahale edemiyoruz. Neye müdahale edebileceğimiz yer içerideki çekirdek.
Hı.
Çekirdeğimizi ne kadar kuvvetli kurarsak dışarıdaki olayların bizi etkilemesine izin vermeyiz.
Vermeyiz.
Ve günün sonunda e, siz dışarıdaki olaylara e, şey yapamazsınız, kontrol sağlayamaz, sağlayamazsınız.
Edemeyiz. Evet.
Ama kendimiz içerideki çekirdeği kuvvetlendirebilirsek o membrandan, yani o şeyin hücre zarından geçecek olan herhangi bir e, bize karşı duran e, herhangi bir şey e, çekirdeğe çarptığı zaman bir manası kalmayacak.
Bir etkisi olmayacak.
Çünkü hepimiz hayatta ölümle karşılaşıyoruz.
Evet.
Hepimiz hayatta bir takım sıkıntılarla karşılaşıyoruz. Bunlardan çıkış yok. Yani bunları azaltmak, bunların şey değil.
Bizim elimizdeki bir şey değil en azından. Evet.
Ama etkilerini azaltabiliriz.
Evet.
Onların bizim üzerimizde yaratmış olduğu etkileri azaltabiliriz. Bu tamamen bizimle alakalı bir konu.
Hı hı. Evet.
Ee, çok bir sürü şey var tabii.
Hı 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 hı.
Ee, yani egzersiz bu konuda çok çok egzersiz yapanlar.
Evet.
Bizim fizikçiler şunu söylüyorlar. Ee, ön beyin diye bir alanımız var. Bizim sürüngen beynimiz, e, duygusal beynimiz ve ön beynimiz var.
Ön beyin denilen kısım aslında bizim vicdanımızın olduğu kısım. Bizim düşünce sistemimizin bizi hayvanlardan ayıran ana e, kısmı oluşturuyor ön beyin.
Hı hı.
Şimdi diyor ki e, büyüklerimiz veya bu konuyla ilgili yapan araştırmacılar, e, nörobilimciler, bu ön beyni kuvvetlendireceksiniz.
Nörobilimciler, evet.
Bunun başka çaresi yok.
Hı. Çaresi yok.
Ön beyniniz kuvvetlendiği sürece eğer sürüngen beyniniz, yani yemek yemeye, sizi işte bu dünyada hayatta tutmaya çalışan beyniniz sizin hayatınızı ele geçirmişse o zaman çok basit yaşayacaksınız bu hayatı.
Hı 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 hı. Ele geçirirse. Tabii, evet, evet.
Bu hayattan zevk alamayacaksınız ve yemek olmadığı zaman üzüleceksiniz.
<chuckles> Doğru, evet.
Değil mi? Su olmadığı zaman, yemek olmadığı zaman, cinsellik olmadığı zaman sizin hayatınız bitmiş olacak.
Evet.
Başka bir hiçbir amacınız yok. Duygusal beyin dediğimiz amigdalanın yapmış olduğu şey de günlük e, herhangi bir e, şeyle karşılaştığınız, bir hayati tehlike karşılaştığınız zaman o size yardımcı oluyor. Refleksif olarak yardımcı oluyor.
Hı hı.
Ama bugün modern insanın her şeyi o, o, o alana sıkıştı.
Evet.
Yani bugün bir e, trafiğe çıktığınız zaman da adeta beyin ikisi arasını fark edemiyor.
Tabii, evet.
Yani ben bir e, hayati tehlikeyle mi karşıyım yoksa normal bildiğimiz hayatın bir parçası olarak mı?
Evet. Onu fark edemiyoruz artık.
Fark edemiyoruz artık.
Evet.
Amigdala o kadar çok müdahil oldu ki konuya.
Evet.
En son dediğimiz en üst seviye olan e, ön beyin ise bize göre nedir?
Ön beyin.
Hazzı erteleyebilme.
Hı.
Hayatta hazzı erteleyebilme.
Hı hı.
Yemek gelmedi.
Hı hı.
Eyvallah.
Konfor alanından uzaklaşma diyorlar ya şimdi.
Aynen. İşte.
Galiba öyle bir şey.
Evet, bizim konfor alanımız bizim şeytanımız.
Evet. Evet, evet, evet.
Bugün modern insanın şeytanı konfor alanı.
Alışkanlıklarımız. Biraz onlardan uzak durmamız gerekiyor.
Aynen.
Bunun için ne yapmamız lazım?
İşte ön beyin bunun çalıştırmayla çok alakalı.
Hı.
Yani günün içerisinde mesela ben İslami olarak baktığım zaman, bugün İslami denildiği zaman böyle bir şey karşı karşı kalıyor.
Hı hı.
Mesela meditasyon deniliyor, namaz deniliyor.
<chuckles> <laughs> Çok doğru.
Yok, ben meditasyon yapamam, namaz kılmam.
Evet.
Ee, bizim dinimizde bunun e, beş tane şeyimiz var ya, e, pillar'ımız veya beş tane namaz, işte oruç.
Hı. Evet. Namaz. Evet.
Bunlar hepsi ön beyni çalıştırmak için yapılan şeyler.
Evet. Hı.
Yani ben en azından öyle yorguluyorum.
Biraz da öyle bakmak lazım, değil mi?
Ya ben ba- nörobilim açısından baktığınız zaman bunun hiçbir farkı yok.
Bir, bir de oradan bakalım. <laughs> Evet. Evet.
Namaz e,
Ama gerçekten de hani namazın geçen de bir şey geldi bana, e, o secde halindeyken bir meditasyon olduğunu ve e, çok fazla insan vücuduna faydalı olduğunu, hem ruh hem vücuda faydalı olduğu bilimsel açıklanıyor.
yani işte o şimdi bazı insanlar bu hem bilimsel olarak bazen biraz zorlama olarak görüyorlar ama yani yapacak bir şey yok. Şu, hakikaten diyor ki ben sizi perçemlerinizden yakaladım diyor.
Evet. Hmm. Hı hı.
Mesela Kur'an-ı Kerim'de böyle bir ayet var. Ben sizi per, perçem demek ön, <laughs> e, ön, beyninizin önünden yakaladım diyor.
Evet. Evet. Ön tarafın.
Ve secde buna en yakın olan doğru.
Evet, evet. Hı hı. Doğru. Evet.
Ve meditasyonla bir namazın birbirinden Şey olarak bir farkı yok.
Farkı yok.
Mantıksal olarak bir farkı yok.
Kesinlikle yok. Evet.
Çünkü tamamen aslında teo, ikisinin de amacı kendi bu dünyayla ilgili olanlardan arınıp kendinden daha yüksek bir bilince e, teslim olma anı.
Arınma biraz. Evet. Evet. Teslim olmak. Evet, evet.
Oruç ise e, bu sefer biraz evvel bahsettiğim hazzı ertelemek için e, bir olay.
Evet. Hı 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 hı. Hı.
Yani işte e, evet bugün işte sizin sürüngen beyniniz ver ver onu yiyeyim şu an veya içeyim veya işte şu küfredeyim dediği noktada sizin ona e, şey geri durma noktanız.
Detoks. Bugün için detoks. Hı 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 hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Zekat dediğiniz kendinize en büyük fedakarlık. Yani şu an günümüz modern insanı için en büyük problem parasız kalmak değil mi?
Evet. Parasız kalmak. Evet.
Ya sizden diyor ki bu kadar vereceksin diyor.
Vereceksin. Evet.
E, hac bir vakfe e, şeyidir. Vakfe demek aslında vakfe kelimesinin tam manası hac Arafat'tır derler.
Hı hı. Hı hı.
Arafat bizim ilk geldiğimiz ve en son gideceğimiz nokta.
Gideceğimiz yer. Evet.
Orada dur ve düşün.
Düşün. Evet.
Hacın temel e, kavramı budur aslında.
Bu. Evet.
Ve nereden geldin, nereye gidiyorsun?
Nereden geldin, nereye gidiyorsun? Evet.
Oradan geldin, Ara, Arafa, Araf'tan geldin, Araf'a gidiyorsun veya Arafat'a gidiyorsun dediği nokta.
Doğru. Evet. Hı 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 hı.
Bütün bu e, şeye baktığınız dörtlü pillar diyorlar işte o dört sütun, e, beş sütunun dört tanesi, öbürü şehadet zaten o malum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı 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 hı.
E, hepsi ön beynin gelişmesi için bize bir şey ama e, e, bazen empati kuramıyoruz bununla ilgili. Mesela diyoruz ki o zaman mesela e, Hindistan'dan gelen bir e, sistemi daha hoşumuza gidiyor.
Evet.
Veya Amerikalıların mindfulness dedikleri zaman ben o onda ya yani e, bir farkı yok ki benim kendi e, Anadolu topraklarının Anadolu irfanıyla görmüş olduğum e, sistemden bir farkı yok.
Mindfulness. En sevmediğim kelimelerden biri. Evet. Hiçbir farkı yok. Aslında hep bizden aldılar. Yani o e, hep bizim topraklarımızdan, bizden çıkan, bizim köklerimizi aldılar ve bize tekrardan farklı bir şekilde pazarlıyorlar ve biz de bu pazarın içerisinde ne yazık ki düşüyoruz.
Gerisi <laughs> düşüyoruz.
Ben uzun yıllar Gelişim Rehberi diye bir program yaptım ve çok e, bu alanlarla ilgili çok konuk aldım. Çok uzmanla konuştum. İnanın hepsinin anlattığı şey aynı.
Evet.
Yani hani Kur'an'da yazılanların aynısından bahsediyoruz. Yani aynı şeylerden bahsediyoruz ama dilleri farklı. Aslında bu bizim bildiğimiz şeyler ama bizdeki sıkıntı ne biliyor musunuz? İşte hiçbir zaman bize böyle anlatılmadı. Yani bize dinimiz, bize Kur'an'ımız, bize o güzellikler böyle anlatılmadı ki hiç.
Evet.
Böyle anlatılsaydı hepimiz çok daha erkenden uyanırdık diyorum.
İşte ben Amerika'da e, M B A okudum, marketing ve e, pazarlama okuduğum için onlar nasıl pazarlama <laughs> yaptığını çok iyi biliyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet. <laughs> Doğru.
Ya bi- onların pazarlama sistemi bizde olsa gerçekten çok iyi anlıyorum.
Doğru. Evet. Çok iyi anlıyorsunuz değil mi? Evet. Evet.
Yani e, müthiş bir şu an elimizde olan değerle onu pazarlamamak bile bir <laughs> başarı aslında.
Evet. Nasıl yapıyorlar? Hı hı. Evet. Tabii ki, tabii ki. Yani işte bizim e, sizin gibi anlatan insanlara ihtiyaç, bizim gençlerimizin bunlara ihtiyacı var ki gerçekten ellerinde olan o imkanları, o güzellikleri, o dünyayı gerçek görebilsinler.
Estağfurullah.
Ama korkutursan, ama yasaklarsan maalesef bulunmuyor.
Evet.
Maalesef bulamıyorlar bu gençler. O yüzden de üzülüyorum ben.
İşte korku kelimesinin nereden geldiğini biraz evvel görmüş olduk.
Değil mi? Evet.
Aşkın, sevginin olmadığı yere korku diyor.
Evet.
Encouragement, yani İngilizce'deki cesaretlendirme, tam ters manasında olan kelime de courage, yani core, yani kalpten geliyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Demek ki cesaretlenmek de kalp demek.
Evet. Yani bizim kalbe ihtiyacımız var.
İkisi de aynı noktadan geliyor. Bizim kalbe ihtiyacımız.
<laughs> Ne kadar güzel bir sohbet oldu. Ne yazık ki programımızın sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz.
Çok memnun oldum. Ben çok memnun oldum.
Çok keyifli dakikalar geçirdik.
Çok teşekkür ederim.
Hepimize ışık tuttunuz. Ee, annenizle beraber ışık tutmaya devam ediyorsunuz. Cemal Nur Sargut'a da buradan sevgilerimizi, saygılarımızı gönderelim.
Onun da çok sevgileri var.
Çok kıymetli bir büyüğümüz.
Saygı, hürmetleri var.
Allah başımızdan eksik etmesin diyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili dinleyenler, bugün de yine çok özel bir konuğum vardı. Yayıncı, yazar ve kendini her zaman öğrenci olarak niteleyen sevgili Kerim Güç'tü. Tekrar haftaya Işık Tutanlar'da birlikte oluncaya dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Işık Tutanlar.